Selam ballarım. Bugün en hızlı edit, en hızlı Toca Boca editi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce sevdiğiniz bir editin fotosunu alın. Sonra onun arka planını sildikten sonra kafalarını da silin. <clears throat> Burada yani videoda gösteriyorum. Bazı kişiler bu, bu özelliği size demiyorlar ama ben dedim yani. Bir insan tutmuyorum ki bu demiyor ama böyle oluyor yani, en kısa hızlı edit yani. Bakın sonra e, insanınızı yani Toca Boca karakterinizi koyun, onun üstüne bunu koyun, ne bileyim ne yapın da yani gösteriyorum orada. Üşendiğim için <laughs> söylemeye. Yani her akşam her tezden canlı yayın oluyor. Yarın e, e, sabah da olacak. Yani canlı yayını bekliyorum sizi. Görüşürüz. Bu kadardı. Hoşçakalın. Yani buralarda biraz saçmalamış <laughs> olabilirim. Ama kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Az önce arka plan hoşuma gitmediği için arka planı değiştirdim. Birazcık saçının rengini biraz koyudan e, açığa doğru yaptım ama inşallah becermişimdir. Size puanlayacağım. Buna kaç puan verirsiniz bu editime? Yorumlar bekliyorum. Görüşürüz.